Evet arkadaşlar, bu dersimizde 3 boyutlu elemanları kullanarak bir statik analiz gerçekleştireceğiz. Bunun için 3 tane parça çizip modelimize geçeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak bir sketch modülünden parça çizmekle başlıyorum. Sketch modülünden polyline komutunu alıyorum. Daha sonra YZ plane'i seçerek bir parça oluşturuyorum. Şu şekilde taban oluşturalım 400 mm. 80 mm yukarı gidelim. Burası 200 ise 100 mm sağa gidelim ya da 80 mm sağa gidelim. 120 yukarı gidelim. Daha sonra 100 sağa gidelim. Tekrar aşağı inelim. Daha sonra polyline'ı bırakalım. Aynı komutu buradan tekrarlayalım. 80 yukarı gidelim. 80 buraya gidelim. 120 buraya gidelim. Daha sonra buraya kadar 100 gidelim. Aşağı doğru 120 gidelim. Buradan birleştirelim. Polyline komutumuzu. Evet, şuraya biraz daha yakınlaşayım. Yakınlaşalım. Evet, bu şekilde komutumuzu bitirerek komut penceresinden çıkalım. Ve şu şekilde bir yüzeyimizi oluşturalım. Bakın ürün ağacına baktığımız zaman Surface 1 olarak geldi. Burada push pull komutuyla hemen bunu katı geometriye çevirelim. Nasıl çeviriyoruz? Şuradan push pull komutunu tıklıyoruz. Yüzeyi push pull yaptığımız zaman şöyle alalım. Ne kadar yapacaksak buradan çevirdiğimiz zaman şöyle buraya da 100 yazalım. 100 milimetrelik bir katı geometrimizi oluşturmuş olalım. Ve çıkalım. Ve gördüğümüz gibi ürün ağacımız da katı olarak buraya gelmiş oldu. Şimdi burada yine push pull komutuyla arkadaşlar alalım push pull komutumuzu. Yine burada biz chamfer ve radiuslerimizi oluşturabiliriz. Mesela buradan radius seçeneğini tıklayarak mesela şuraya oluşturduğumuz radius'e bir 50'lik radius verelim. Bu şekilde 50 milimetrelik radius verdik. Aynı şekilde diğer kenarlara da vermek istiyorsanız yine push pull komutunu tıklayıp radius komutuna tıklayalım. Fillet yani radius diyorum. Fillet komutuna tıklayalım. Buradan shift tuşuna basılı tutarak 1, 2 ve 3 seçmek istediğim kenarları tıklayarak buradan 50 yazdığım zaman üçüne de burada işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Aynı şekilde chamfer atmak istesem yine buradan chamfer seçeneğini tıklayarak buraya bir chamfer, shift'e basılı tutarak buraya da bir chamfer attığım zaman atıyorum 20'lik şu şekilde chamfer'ları da komut olarak gerçekleştirmiş olmakta. Daha sonra bu ortadan bir delik açalım. Bunun için hangi komutu kullanmamız lazım? Yine sketch komutundan burada Center Point Circle ile beraber hangi yüzeyi açacaksak şu yüzeyi seçiyorum. Bu yüzeyi seçtim. Bu yüzeye tam olarak buradaki noktayı yakalayarak başlangıç noktasını kaçlık bir chamfer atalım. Şöyle yapalım. Burada 50 milimetrelik bir tane circle verirsek hepsine eşit olur. Onun için 25'lik buradan bir tane circle oluşturuyorum. Bunu kapatıyorum. Ve oluşturduğum yüzey bu şekilde karşıma gelmiş oldu. Bu tarafta. Buradaki yüzeyi yine push pull komutuyla kullanarak delik açmak için kullanabilirim. Aynı şekilde buradan push pull komutuyla bu deliği tutup şuradaki yüzeyi ya da buradan da seçebilirsiniz. Ürün ağacından Surface'i seçerek orta tekerleği şöyle Surface'i seçerek buradan çekiştirerek, pardon, hemen geri alalım. Şuradan push pull komutunu seçtiğiniz zaman şuradan yüzeyi seçip buradan da Surface'i tıkla seçebilirsiniz ya da buradan Surface'i seçip bunu da seçebiliriz arkadaşlar. Daha sonra bunu gösterebiliriz. Buradan yine aşağı doğru çekerseniz yine push pull komutuyla deliği açmış olursunuz. Böyle bir katı geometrisi olsun. Yine bunda çizdiğimiz parçayı bakın burada ürün ağacında görmektesiniz. Bitmiş parçamızı. Şimdi bir parça daha ekleyelim. Nasıl ekliyoruz? Bakın ürün ağacının burada Add Part seçenekle buradaki modele bir parça daha eklemiş bulunuyoruz şu an. Bakın 1 2 partımız oldu. Şimdi current olduğu altta çizili oluyor. Set current yaparak burada hangi parçaya giderseniz oraya doğru çizim yapabilirsiniz. Şimdi set current part 2'de. Part 2'de bir çizim yapalım. Yine sketch komutunu alalım. Yine polyline'la bunun benzeri bir komut yapalım. Yine YZ plane'i alalım karşımıza. Bu sefer yine bir tane burada parçaya bir çizim yapmış bulunalım. Aynı şekilde buradan şu komutu alalım. Şuraya kadar inelim. Şuraya kadar inelim. Şöyle karşısına bir parça çizmiş olalım. Basit olarak evet. Şöyle bir parça çizelim ve sketch komutundan çıkalım. Gördüğünüz gibi yine çizdiğimiz yüzey burada geliyor. Bakın part 2'yi genişlettiğimiz zaman Surface 3 olarak burada gözüküyor. Yine push pull komutuyla bunu tıklayalım. Ve buradan push pull komutuyla yine burada bir katı oluşturalım. Bu sefer yine 100 yapalım. 100 yapmıştık. Eşit olsun. Yüzlük bu şekilde push pull komutuyla bu katıyı da oluşturalım. Yine aynı şekilde burada da parçaya radius verelim yukarıdan. Radius vermek için yani yine push pull komutuyla chamfer verebiliriz. Hemen şuradan fillet seçeneğinden biraz daha yakınlaşalım. Şuraya 25 verdiğimiz zaman şu şekilde bir radius vermiş oluruz. Bunu 50 yapalım. Evet. Şu şekilde aynı şeyi bu karşı tarafa da işleyelim.
Evet, bu şekilde parçamızı oluşturmuş olalım. Burayı kapatalım. Şimdi yine ikinci çizdiğimiz parçayı da ortasından delik açarak yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Şuradaki komutu kullanarak yapacağız. Bu parçada aynı bu 25 mm çapında bir delik açmak istiyoruz. Bu işi nasıl yaparız? Şurada hemen üçüncüsünde Split Surface komutuyla arkadaşlar, Surface'leri kes komutuyla tıklayalım. Bakın ilk seçenek Split, yani kesimi curve ile birlikte yapacağız. Önce keseceğimiz yüzeyi seçiyoruz. Sonra mouse'un orta tekerleğine basıyoruz. Daha sonra yüzeyi seçiyoruz. Yüzeyimiz de buradaki bizim dairemiz oluyor. Ve daha sonra orta tekerleği bastığımız zaman bakın burada yüzeyi seçmiş oluyoruz. Nasıl göreceğiz? Şu parçayı saklayalım. Sağ tuş hide diyelim. Bakın gördüğümüz gibi buradaki yüzeyi de oluşturmuş oluyoruz. Yine buradan push pull komutuyla buradaki deliğimizi yüzeye alarak buradan sonuna kadar seçerek açabiliriz. Aynı şekilde yine sakladığımız parçayı geri alalım. Bu şekilde deliklerimizi oluşturarak iki parça oluşturmuş olduk. Bu kadar parça oluşturmak ve çizim yapmak Apex programında gayet kolaylaştırmışlar. Hızlı bir şekilde parçalarınızı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bir de araya da bir tane pim çizelim. Pimi nasıl çizeceğiz? Onu görelim. Aynı şekilde bir tane burada pim oluşturalım. Pimi de arkadaşlar yine bir tane parça, ayrı parçaya ekleyelim. Onu da yine buradan Add Part'tan nasıl oluşturacağız pimimizi? Yine Sketch moduna girelim. Circle'ımızı alalım. Şuradaki yüzeyde 25 milimetrelik bir kürümüzü çizelim ve buradan çıkalım. Bakın oluşturduğumuz şey yine burada part 3'e yüzey olarak geldi. Şimdi bunu katı oluşturmak için yine push pull komutunu kullanacağım. Push pull komutuyla bu yüzeyi seçiyorum. Ve aşağı doğru aldığım zaman katıyı oluşturmuş oluyor. Ve bunu bu şekilde de yapabiliriz. Şuraya up to derseniz arkadaşlar şuraya kadar gelir. Yine bu miktar genişletebilirsiniz. Ölçü vererek de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde push pull komutu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi üçüncü partımızda bu şekilde oluşturduk. Tabii pimin bir de başını yapalım. Atabaşı gibi hemen. Nasıl yapacağız? Yine split komutunu kullanalım. Şuradan split surface komutuyla. Bu sefer şuradaki yüzeyi, komple pimin bütün yüzeyini nereyle keseceğiz? Yine şuradaki eğriyle keselim ve orta tekerleği basalım ve bize bakın yine bu, tabii şunları saklayalım arkadaşlar.
Üstteki parçayı saklayalım. Bakın gördüğümüz gibi iki farklı yüzey oluşturmuş olduk. Tıkladım, sakladığımız parçaları tekrar çağıralım. Şuradan tiklerini yapalım. Şimdi buradaki yüzeyi yine push pull'la, push pull komutumuz nerede? Ver yüzeyi genişletelim. Altıyı kaldıralım. Bu şekilde yüzeyi genişletelim. Kaç genişletelim? 20 genişletelim. Pardon, 25'te 40 yapalım. Şu şekilde yüzeyi genişletmiş olabiliyorsunuz. 40 çok büyük oldu. 35 yapalım. Evet, 35'te şu şekilde de genişletmiş oluyorsunuz. Filmimizi tekrar görelim. Saklayalım. Bakın şu şekilde filmimizde görmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar 3 tane parça oluşturduk. Nasıl yaptık? Bakın bunları 1, 2, 3 şeklinde parça oluşturduk. 3 parça ayrı. Model 16 içinde. Model 16 içine bir tane assembly atabiliriz mesela. Assembly oluşturabiliriz. Bu 3 parçayı Shift'e tutup hepsini seçip assembly'nin içine de sürükleyebiliriz ve tek bir montaj içinde de bunlar bulunabilirler. Çok fazla karmaşık parçalarınızda bu şekilde de ayarlamaları gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelelim biz burada 3 boyutlu çizdiğimiz parçalar üzerinden mesh nasıl atıyoruz? Mesh'i attıktan sonra kolayca nasıl değiştiriyoruz? Onları görelim. Mesh atmaya başlayalım. Hemen buradan 3D arkadaşlar Solid ve Hex Mesh'in var. Önce Solid Mesh'i göstereceğim ben. Solid Mesh'i tıkladığımız zaman kolayca mesela üst parçaya tıklayalım. Tek tuşla 8 mm genişliğinde mesh'i atabiliriz veya 10 yapabilirsiniz. Direkt olarak 10 deyip tekrar burada mesh'i gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde alt parçayı da hızlı bir şekilde mesh atabilirsiniz. Bu şekilde yine ortadaki parçayı da bu şekilde mesh atabilirsiniz. Bu şekilde kolayca meshlerimizi gerçekleştirebiliriz. Ve bunların ürün ağaçlarının altına genişlettiğiniz zaman bakın attığımız meshleri kolayca görebilirsiniz. Şunları da göstermek istiyorum. Mesela push pull komutunu açayım. Push pull komutunu açalım. Burada da var, yukarıda da var. Açalım. Mesela şu chamfer'ı biraz aşağı yukarı hareket ettirelim yüzeyden. Tıklayalım. Mesela 20 idi, 30 yapalım. Bakın. Direkt olarak mesh kendini güncelliyor. Yani herhangi bir daha mesh atmanıza gerek yok. Aynı işlemi burada yapalım. Mesela 30. Gördüğümüz gibi mesh kendini otomatik olarak tekrardan katı mesh olarak güncelliyor. Tetra mesh attık. Bu şekilde çok kolay bir avantajı var. Aynı şekilde mesela push pull komutuyla buraya gelelim. Şey oluşturalım. Kilit oluşturalım 20'lik. Bakın. Gördüğümüz gibi otomatik olarak mesh'i oluşturuyor. Yani buradan ya da şunu alalım, sürükleyelim. Mesela şöyle yapayım. Gördüğümüz gibi otomatik olarak bunları oluşturabiliyor. Şuradan geri alalım.
Bu şekilde de kolayca meshler üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim eleman kalitesine nasıl bakıyoruz. Bakın eleman kalitesine de şu sağ üst yukarıdan element quality açarsanız arkadaşlar. Bakın şimdi burada 3, 2 boyutta sizde çıkar. 3 boyutta açalım. Bakın 3 boyutta parçaları seçelim. Update check region diyelim. Bakın 3 tane kötü elemanımız. Bu kötü eleman dediği invalid, analize mani teşkil eden bir eleman. Bad, poor ve good elemanlar analize herhangi bir engel teşkil etmiyor. Bunları çözebilirsiniz. 3 tane mesela kötü eleman şeklinde gösteriyor. Bunları mesela isolate and enhance derseniz buradaki elemanların hangilerinin bu kötü kategoride yer aldığını buradan da kolaylıkla görebilirsiniz. Burada daha sonra volume skew olarak da hangi parametrenin nasıl olduğunu görebilirsiniz. Yine buradan quality index'lere bakıp bu ayarlamaları da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi elemanlarımız gayet zaten basit parça olsun, düz. Şimdi gelelim sınır şartı koymaya. Sınır şartlarımızı hemen yapıp basit analiz yapabiliriz veya şunu da gösterebiliriz. Mesela burada şu parçayı, üstteki parçayı ben döndürmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani assembly'de, montajda oynama yapmak istiyorum. Bunu da burada transform komutlarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan transform komutuna tıklarsanız. Şu parçayı seçtiğimiz zaman döndürmek istiyorum derseniz buradaki manipülatör yardımıyla hem öteleyip hem döndürebilirsiniz. Mesela misal şöyle çekiştireyim. Bakın gördüğümüz gibi eğer buradan onay seçeneğine basarsanız bu şekilde buralara öteleyecektir bu parçayı. Fakat ben ötelemek istemiyorum. ESC komutuyla çıktım. Şurada döndürmek istiyorum. Eğer manipülatör buradayken döndürürseniz delik etrafında değil burada döndürmüş olursunuz. Biz tam bu deliğin ortasında döndürmek istiyorum parçamı. Onu nasıl bulacağız? Şuradan manipülatörü aktif et seçeneğiyle bu manipülatörü arkadaşlar istediğimiz yere götürebiliriz. Bu manipülatörü götürmek için şuradan Currency Area'yı tıklayalım. Daha sonra bu manipülatöre tıklayalım orta noktasını ve bu manipülatörü götüreceğimiz yerlere mesela şuraya yaparsanız buraya getirir. Buraya yaparsanız buraya getirir. Biz bunu tam bu delik etrafında döndürmek istiyoruz. Tıklayıp OK derseniz buraya getirecektir. Sonra kilitlediğimiz zaman şimdi bakın manipülatör buraya gelmiş oldu. Şimdi manipülatörü buradayken ben bu parça seçili şu an. Yukarıdan translation değil, pardon şuradan şunu seçersem arkadaşlar bakın bu artık ne oldu? Benim bakın şu 90 derece bu etrafında döndürme komutum oldu. Mesela şöyle basarsanız bu şekilde parçayı döndürebilirim. Mesela o nerede? Buradaki manipülatör etrafında hangi eksende? Buradaki Y ekseninde döndürmüş olur. Mesela buraya 30 derece diyelim. Tabii şimdi girdiğimiz için yüksek oldu. 30 derece demeyelim mesela. 60 derece diyelim. Pardon, 6 derece. Tabii burayı şimdi döndürdüğümüz için son ölçüyü baz aldı. Mesela şöyle yapalım. Rastgele çevirmiş olalım. Tamam. Bu şekilde çevirip okeylerseniz bakın parçayı şunu da kapatalım. Bu şekilde döndürmüş oldu. Nerede döndürmüş oldu? Delik etrafında döndürmüş oldu. Hemen şunu saklayıp bakarsak deliğimiz duruyor. Yani buradaki delik etrafında döndürmüş oldu. Bunları bu şekilde montaj komutlarını, döndürme ve öteleme komutlarında kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim sınır şartlarını vermeye. Şu mesh'i açıp kapatabiliriz. Sınır şartlarını mesela alttan sabitleyelim. Üstten bir basınç vererek basit bir statik analiz gerçekleştirelim. Alttan sabitleyelim parçayı. Mesela normal bizim clamp komutuyla sabitleyelim ve tüm serbest derecelerini kısıtlayalım. Üstten de gelelim. Buradan pressure load'dan yukarıdan yüzeyden de tıklayalım. Buradan tabi bunu verdik şimdi buraya direkt aktif olduğu için şuradan properties'ten değerini değiştirelim. Pardon, şuradan properties kısmına girelim. 50 megapascal yapalım. Enter'e basıp güncelleyip OK diyelim. 50 megapascal'lık bir güncelleme yapmış olalım. Bu şekilde mesh'leri de karşıma getirirsem bu şekilde bir statik analiz yapmış olacağım. Şimdi bu şekilde analizi run ederseniz ortadaki pimin sağ ve üst pimlerle herhangi bir bağlantısı olmadığı için rigid body motion hatası alırsınız. Yani parçanın tüm serbest derecesi sınırlanmadığı için ki 3 parça arasında bir bağlantı olmadığı için parça kayıp gidecektir. Bunu engellemek için burada basit bir statik analiz yapmak için 3 parçayı birbirine bağlamamız lazım. Ya arada kontak tanımlamamız lazım. Lineer kontaklar veya glue komutu var. Başka programlarda mesela Abaqus'ta tie, Ansys'te neydi unuttum. Onda da bitişik yapıştırma komutu vardı. Onları kullanın. Mesela burada da bu komut şurada interaction isminde arkadaşlar. Bakın ikinci seçenek interaction. Burada da glue komutuyla glue kontak yani yapışık kontak olarak tanımlanmış. Burada yapışık kontak seçeneğini tıklayarak burada hangi parçalarda olmasını istiyorsanız tüm parçaları seçersek bakın burada sonra OK basarsak ne yaptı şimdi? Interaction yaptı. Nasıl bir interaction yaptı? Hemen şuradan bakabiliriz. Bakın 1, 2 ve 3 tane interaction gerçekleştirdi. Tabii hepsini seçince şu araları da yapmış olacaktır. Şimdi kapatıp bakalım nasıl otomatik interaction yaptığına. Şimdi buradan mesh'leri bir saklayalım.
Evet, şimdi bakın meshleri sakladığımız zaman interaction'ları görebilmektesiniz. Nasıl görebilmektesiniz? Mesela şunla şu arasında bir interaction var. Parçaların arasında. Şöyle yapalım mesela. Show only diyelim. Mesela şu interaction şu iki parça bu arasında. Şunu bakalım. Bakın bunlar pimle alt parça arasında. Şuna bakalım. Evet, bu da burada üst parça ile arasında. Bizim şu interaction 1'e gerek yok. Bu interaction 1'i silelim. Burada herhangi bir kontağa gerek yok. Bunu silelim. Evet. Şuna bakalım. Şu bizim işimizi görecektir. Pimle alt parçanın kontağı ve diğeri de bakın pimle üst parçanın kontağı. Evet. Şimdi show all yapalım. Şuradan modelimize gelelim. Şuradan show all yapalım arkadaşlar. Evet. Tüm parçaları karşımıza almış olalım. Meshlerimizi alalım. Bu şekilde yapışık komutuyla şimdi rigid body hatası almadan analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Run'dan önce tabii malzeme özelliklerini vermeyi unuttuk. Hemen malzeme özelliklerini de atayalım. Aşağıdan malzeme özelliği oluşturalım. İki tane malzeme oluşturalım. Biri çelik olsun. Oluşturdum şu an. Sileyim. Create material diyelim. Şuradan birine çelik diyelim. Bir diyelim. Buradan elastik modülünü 200 E üzeri 3 verelim. 200 1000 gigapascal. Bakın 2E üzeri 5, pardon 200 bin megapascal burada geldi. Yine Poison oranında 0,3 verelim. Malzememizi oluşturalım. Bir tane de alüminyum oluşturalım. AL diyelim. Buna da 70 E üzeri 3 yani 70 bin megapascal. Poison onu da gene 0,3 olarak vermiş bulunalım. Bu şekilde iki tane malzememizi oluşturalım. Oluşturduk. Aradaki pim çelik, altta üstteki parça alüminyum olsun. Şurada bakın en alttan bir de malzeme özelliği oluşturduğumuz malzemeyi buradaki geometriyle ilişkilendirerek bir kesit oluşturmamız lazım. 3 boyutlu element özelliği oluşturuyoruz buradan. Tüm programlarda olduğu gibi. Element tipini buradan P-Solid seçiyoruz. Linear P-Solid. Burada yapmamız gereken sadece P-Solid olarak birini steel, birini alüminyum. Steel dedik. Bunu hangi elemanlara atacağımızı şuradan pardon Assign 3D elementten hangi elemanlara atacağımızı vereceğiz. Hangisini atacağız? Şu pimi atacağız. Pimin üzerine durduğunuz zaman seçmiş oldu ve ürün ağacının en altına gelmiş oldu. Yine kapatalım. Buradan malzememizi değiştirelim. Alüminyum alalım. Assign 3D ile şurayı Ve alttakini otomatik aktif olduğu için, seçili olduğu için direkt malzeme olarak buraya atamış oldu. Baktığınız zaman bunu da kapatalım. Element property'leri hepsine atanmış oldu arkadaşlar. Hepsinde element property var. Ürün ağacında durursanız hepsini görmüş olursunuz. Malzeme özelliğimizi atadık. Şimdi gelelim analizi. Analizi yapmak için nasıl yapıyoruz? Model 16'dan Place in Analysis diyerek şimdi analizle herhangi bir engel var mı onu kontrol edecek. Şu an herhangi bir engel yok. Kötü eleman uyarısı veriyor. İlk başta bakmıştık zaten. 3 tane kötü elemanımız vardı. Bakalım. Evet, 3 tane kötü elemanımız var. Bu analizde engel teşkil etmiyor. Onun için biz direkt analizimizi run diyerek çözüme verebiliriz. Eleman sayısına bağlı olarak çözüm süresi biraz sürecektir. Ben şimdi videoyu burada hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, analizimiz başarıyla tamamlandı. Buradan analiz statüsüne de show progress diyerek buradan da ulaşabilirsiniz detaylara. Nastran çözücüsü ile ilgili detaylara buradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim sonuçları görüntülemeye. Bakın, post process'e geçelim alttan. Tabii üstteki parça kesmeye zorlayacak bizim pimimizi. Evet. Post process geldi. Tabii şu an deforme olmuş hali göstermekte. Tabii bu da 10 çarpı 10 kat olarak göstermekte program. Veya her üçü de deformable body olduğu için aynı göstermekte. Şimdi görüntü şeyi de açalım. Pilot görüntüsünü de açalım. Von Mises stress otomatik geldi. Sizde gelmediyse daha önce ben analiz yaptığım için çünkü buradan strese çevirebilirsiniz. Von Mises stress açık olsun. Şimdi şuradan tekrar bakın bu haldeyken bu tabi abartılmış bir görüntü. Şurada 10 kat abartılmış. Bunu true scaling yaparsanız gerçek görüntüye almış olursunuz. Hemen bakalım. Şuradan. Buradan hotspot noktasıyla maksimum minimumları görebilirsiniz. Tabii ki civata delik etrafında olacaktır. Şunu sakladığınız zaman şu şekilde pim etrafında statik analiz sonuçlarını görmektesiniz. Burada kesmeye zorluyor zaten. Bunu da saklarsanız bu şekilde de civata üzerinde kesmeye zorladığını veya tam tersinde diğer parçaları da getirdik mi şu şekilde de diğer parça üzerinde de pimi saklayalım. Çok dedik. Tabii şunu yapalım. Bunu saklayalım. Evet, bu şekilde de pim ve diğer delik etraflarında gerilmeleri, yığılma olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde burada da bir miktar deplasman göstermiş. Bu şekilde de bir statik analizi Apex üzerinden 3 boyutlu meshlerle bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz.